İttebi'û mâ unzile ileykum min rabbikum. Size Rabbinizden indirilene tabi olun. Ve lâ tettebi'û min dûnihi evliyâ. Sakın vahyin dışında dostlara tabi olmayın. Kur'an vahiy ise sünnet de vahiydir. Bir milyon küsur hadis-i şerif hepsi vahiydir. Allah'tan ona bildirildi. Nereden biliyorum? Bu ayette buyurdu ki Resulüm ne verdiyse alın.
Ayetlerimiz onlara apaçık belgeler olarak okunduğu zaman bize kavuşmayı arzulamayan kimseler dedi ki, bize bundan başka bir Kur'an getir ya da bunu değiştir. De ki, onu kendi nefsime göre değiştirmem olmaz. Sadece bana vahyolunan şeye tabi olurum. Rabbime isyan edersem büyük bir günün azabından korkarım. Yunus suresi on beşinci ayetten vahyin Kur'an olduğu anlaşılmaktadır.
O zaman yani sen hadisleri inkar ettiğin zaman dinin tümünü ortadan kaldırıyorsun. Onun için son kararı ne verir? Hadisler verir.
İnsanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde hüküm vermen için o kitabı sana biz indirdik. Hainlerin savunucusu olma. Onların arasında Allah'ın indirdiği şeyle hükmet. Onların hevalarına tabi olma. Onlara karşı tedbirli ol ki Allah'ın sana indirdiği şeyin bir kısmından seni saptırmasınlar. Rablerinin huzurunda toplanmaktan korkan kimseleri onunla uyar. Onların ondan başka bir velisi ve şefaatçisi de yoktur. Umulur ki sakınırlar. Onunla uyarman için sana bir kitap indirildi. Artık ondan dolayı göğsünde bir sıkıntı olmasın. İman edenler için zikirdir. Rabbinizden size indirilen şeye tabi olun. Ondan başka velilere tabi olmayın. Pek az bilginizi kullanıyorsunuz.